Bakmıyorum. Evet, bugün saklambaç oynayacağız Arda abisinin canlarıyla.
Ama telefonu böyle bize çevireceksin, ondan sonra göreceksin.
Hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Sen saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, VOA, 17, 18, 19, VOA, 18, Atlas dinlen VOA, 20 babanın adı VOA. Önüm, arkam, sağ.
Arda abi, bize videonu gönderir misin?
Göndereceğim WhatsApp'ta.
Tamam.
Saklan.
Saklanacağım.
1, 2, 3, 4, 5.
Önüm arkam sağım solum sobe temiz.
Sen saklan diyeceğim. Ama da saklanmadın ki.
Önüm arkam sağım solum sobe.
Biliyorum, saklan Egemen'cim.
Dede dede.
Daha saklanmadın ki diyeyim.
Saklı.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Evet.
Vaa!
<laughs> Abimi göstereyim diye.
Göstermesene ebe olursun yoksa.
Gördüm gördüm. Ebele! Ebele!
Atlas gördüm. Ha ha.
Ben de buldum.
Nerede acaba? Bak benim kendim bulmam lazım. Bekle kendim.
Orada ses duydum gibi.
Sen. Buradan mı? Tamam.
Atlas gel.
Emin misin?
Eminim.
İyi tamam. Gördüm. Evet gördüm.
Ebele ebele ebele.
Sabeledim.
Sobe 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 sobe. Annemle bir şey yapacağım.
Sayayım mı bir daha? Bunlar da bizim öğrencilerimiz Atlas. Devam edelim mi?
Yerden yüksek oynuyor.
Tamam olur. İbrahim oynayacak mı? Biz başlayalım sonra katılırız.
Dur.
Hadi başlayalım. O katılır sonra.
Pat.
Wow! Gel koş. Koş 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 koş. Koş.
Çünkü yoksa o bizi yakalar.
O daha bilmiyor. 3 yaşında galiba.
Evet, 3 yaşında. Tam 3 yaşında.
Bir sene sonra tam oynamaya başlar inşallah.
Anne nasıl çıktın lan sen? Aferin sana.
Aferin sana Pontik.
Hadi gel İbrahim.
Annemi seviyor musun?
Ha, test yapıyorsun.
Oh Pontikim. Oh Pontikim. Oh Pontikim. Hadi atla bakalım arabaya gidelim.
Kaç? İyi be.
Gidiyoruz biz eve gidiyoruz. Tamam biliyoruz biz atla. Durun durun durun. Gel annem biz arabamıza binelim gidelim zaten. Dur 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 dur.
Vay be.
Yaparsın.
Besin.
Biz gidiyoruz. Gel. Gel bin arabaya. Bin arabaya gidiyoruz.
Atlas daha bilmiyor değil mi oynamayı ya?
Ebe, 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 ebe.
Gel.
Ha abla.
Aa bilmiyor daha.
Ebe. Koş. Koş.
Atla hadi gidiyoruz.
Hayır.
Bak baba kızıyor yürü.
Ben.
Hadi gel araba bak bilmiyor.
Vay.
Dur Arda. Ha gel. Gel anneciğim.
İyi.
Oyun durdu.
Abla siz kitap okumayı seviyor musunuz?
Aldık senden kitapları aldık ya.
Ha doğru. İhtiyacı olursa yine verim o zaman.
Sağ ol ablam.
Atlas küçük olduğu için boyama kitap vermiyorum. Yapmazsınız herhalde. Yani yapar mısınız?
Aldık ya senden daha önce.
Hayır boyama değil, size uygun kitap.
Ha, sağ ol ablam teşekkür ederim sağ olasın. Okuyamıyorum ki Atlas'tan kitap.
Vay ebe.
Zaman kalmıyor.
Ebe, ebe, ebe. Ebe.
Dur dur öyle yapma. Şey olmasın çünkü.
Oyun başlasın.
Vay.
Allah ayaklarım yerde. Hadi ebele.
Var ya ya yanıyor, alev basıyor bana biliyor musun?
Tek ayağı.
Öyle.
Gel.
Hmm. O da diyor Serkan nerede diyor.
Annemi seviyor, sevmiyor.
Onlar niye gelmedi diyor. İbrahim onlar uzak memlekete gitmiş.
Ayaklarım yerde.
Yoruldun mu?
Özleme bakalım. Sabahın saat senin işin kolay da önemli olan
Yarım.
Hayır yoruldun mu?
Yorulmadım.
Ha devam o zaman.
Buradaki yaramı biliyor musun sen?
Geçmiş olsun.
Bugün alındı.
Anne şimdi yapalım mı?
Bakın sen seviyor musun sevmiyor musun? Seviyor. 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 Hey.
<laughs>
Seviyor.
Sen papatya falı bakıyorsun. Biliyorum.
Seviyor.
Ben seni.
Ayaklarım yerde.
Sırtım buz gibi bir daha salıncağa binme.
Seviyor. Bir dur.
Tamam.
Seviyor. Seni nasıl kayarım? Seviyor.
Gel. Tutmana gerek yok Egemen söyle.
Hadi kayarım seni.
İyi tamam.